Mustafa Yumlu. Adem yerde kalıyor. Faul. Maçın hakemi kartla geldi ve sarı kart. Mustafa Yumlu ben bir şey yapmadım diyor. Yine Adem. Faul. Mustafa'nın hareketi. Kartı vardı. Sarı kartı olan Mustafa ikinci sarı kart ve ardından kırmızı kartı görüyor. on kişi kalıyor. Akhisar Belediyespor sol kanat Venyo. Bir orta arka direğe Adem'in olduğu bölüme sekti top. Murillo geldi. Direğin dibinden dışarı çıkıyor. Şimdi bir müdahale başarılı orada Trezeguet. Trezeguet çevirdi ceza sahasına. Murillo, Murillo. Bu golü de kaçırıyor Murillo. Zor olanı yapıyor. Lopez gidiyor. Lopez yerde. Olcan geldi. Olcan topu aldı. İki arkadaşı ceza alanına yöneldi. Lopez. Soldaki boşluğu iyi gördü. Ömer ön tarafta. Ceza sahası içinde. Çapraz pozisyonda. Ömer vurdu. Ömer ve top ağlara gidiyor. Gol oluyor. Top ağlara gidiyor. Gol oluyor. Ömer Bayram'ın gol sevinci. Akhisar Belediyespor bir sıfır öne geçiyor. Kasımpaşa yükleniyor. Beraberlik için orta. Boş pozisyon. El dönüyor top. Kaleci Lukaç. Heyecanlı dakikalar yaşanıyor bu bölümde. Hora'dan pası Larsson. Savunma arkasına Eray'ın koşusu Venyo. Venyo'nun hatası. Eray vuruyor, gol! Skor iki sıfır oluyor. Eray golü atıyor. Fahiş bir hata. Çok büyük bir hata Venyo'den ve inanılmaz bir sevinç yaşanıyor. Sağ kanada Popov'un olduğu bölüme. Popov yerden ceza sahası. Ranel bıraktı. Murillo bu arada penaltı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor Mustafa Öğretmenoğlu. İtirazlar. Ranhel yerde kaldı, karar penaltı. Ranhel geliyor, vuruşunu yapıyor ve gol. Skor iki bir oldu. Kasımpaşa maçın son anlarında umutlanıyor sevgili seyirciler. Larsson ve Popov. Popov ve maçta son düdük çalıyor. Akhisar Belediyespor mücadeleyi kazanıyor.